Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Ali Babacan'ın altılı masa sözleri yeniden olay oldu. Konuşmak için konuşma kararı almak gerekiyor. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın aylar önce sarf ettiği altılı masaya ilişkin çıkışları yeniden gündeme oturdu. Babacan, Mehmet Akif Ersoy moderatörlüğünde Habertürk yazarı Nihal Bengisu Karaca, Habertürk yazarı Sevilay Yılman ve Habertürk yazarı Abdurrahman Yıldırım'ın sorularını yanıtlamıştı. Babacan, altılı masadaki birbirinden farklı ideolojileri ve aynı noktada buluşamamalarını, şu andaki tek müşterek noktamız güçlendirilmiş parlamenter sistem. Bunun haricinde uzlaşılmış, bitmiş bir anlayışımız yok hiçbir konuda. Altılı masada olup da bu ülkede Kürt sorunu yoktur diyeni ben duymadım sözleriyle aktardı. Sorular karşısında köşeye sıkışan Babacan, altılı masa derken altılı masaya gereğinden fazla şey yüklersek oraya da haksızlık yaparız. Temel konularda ilke ve hedefler konusunda dedi. Mehmet Akif Ersoy'un ilke ve hedefler konusunda aynı yerde misiniz sorusuna onları konuşmamız gerekiyor, daha konuşmadık diyen Babacan, Sevilay Yılman'ın ne zaman konuşacaksınız sorusuna önce bu konuda bir konuşma kararı almamız gerekiyor. Henüz o kararı almış değiliz, ortak kararı aldıktan sonra yanıtını verdi. Bu yanıt sonrası stüdyoda gazetecilerin kendilerini tutamayarak gülmesi ise altılı masanın dışarıdan nasıl bir izlenim verdiğini açıkça ortaya koyması açısından önemli. İzledikleri karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen sosyal medya kullanıcıları konuşma kararı almak üzere toplandıklarında daha konuşmamız lazım, seçimden sonra konuşacaklar herhalde. Altılı masa bu nasıl bir ciddiyet? Pazar neşesi kıvamında izledim, çok komik gerçekten şeklinde çok sayıda yorum yaptı. Kıymetli dostlar, altılı masanın akıbeti sizce ne olacak? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.